Merhaba arkadaşlar, ben Tarkan Tantekin. Uzun yıllardır yurt dışında çalışıyorum. Planlamacı olarak çalışıyorum. Videolarımı takip ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen blogumu da takip edin. Blogum şu köşede çıkacak. Blogumda her gün bir yazı paylaşmaya çalışıyorum. Bu yazıları okursanız bu yazılar da sizin için çok faydalı olacaktır. Lütfen bu videoları arkadaşlarınızla, özellikle henüz mezun olmamış veya şu anda kısa süreli deneyim sahibi olan arkadaşlarınızla paylaşırsanız onların da çok yararına olacaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer videoları beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoları paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugünkü konum normal videolarım dışında bir konu. Genelde insanlara Primavera öğrenin dediğimde Primavera'yı ücretsiz olarak edinemediklerinden şikayet etmekteler. YouTube'a baktığımda da bu konuyu, yani Primavera'yı ücretsiz nasıl indirileceğine dair bir video bulamadım. Bu konuda bir video bulamadığım için size bir video yapmaya karar verdim. Yani bu sefer bilgisayarda olacağız. Masa üstünde görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Az önce bahsettiğim gibi sizlere şu anda nasıl Primavera P altıyı indireceğinizi anlatacağım. Bundan önce isterseniz biraz Primavera P altıdan bahsedelim. Bunu nasıl indirebileceğinizi konuşalım. Bunun için, yani Primavera P altı için gitmeniz gereken adres shop nokta oracle nokta com. Buraya gittiğinizde, bu arada internet connection, kon-, bağlantım yavaş, idare edin arkadaşlar. Buraya gittiğinizde bu şekilde bir web sitesi karşınıza çıkıyor. Buradan software'leri seçtiğiniz zaman gördüğünüz gibi zaten Primavera, Primavera P altı Professional Project Management'ı görüyorsunuz. Bunu tıkladığınız zaman, böyle umuyorum görüyorsunuzdur. Bunu tıkladığınız zaman Primavera P altının Windows'u açılıyor ve şu şekilde size bir görüntü sunuyor. Buradan çeşitli lisansları alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bu lisansı alırsanız, bu lisans kısaca sınırsızca hayatınız boyunca kullanma hakkı demek, iki bin beş yüz dolar civarında. Ama eğer yeni bir şirketseniz ve Primavera'ya ihtiyacınız varsa bir yıllık lisans da alabiliyorsunuz. Bir yıllık lisans da yaklaşık beş yüz dolar civarında. Eğer bu sizin bütçeniz dahilinde değilse, ki gayet yüksek bir miktar, bütçeniz dahilinde olmayabilir. O halde konumuza geri dönelim. Nasıl Primavera P altıyı ücretsiz olarak indirirsiniz? Bunun için de e-delivery oracle nokta com sitesine gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. e delivery oracle nokta com. Bu siteye gittiğiniz zaman Oracle Software, uh, Delivery Cloud açılıyor.
Buraya büyük ihtimalle hiç üye olmadığınız zaman bunu seçmeniz gerekiyor. New User Register Here. Bu bölüme e-mail yazmanız gerekiyor. Müsaade edin bu şeyleri ben doldurayım. Yani kısaca gördüğünüz gibi e-mail adresi, bir çeşit güvenlik pasaportu, pasaportunuzu yeniden yazmanız, hangi ülkede bulunduğunuz. Şu anda ben Rusya Federasyonu'nda olduğum için Rusya Federasyonu'nda gösteriyor. Adınız, soyadınız, mesleğiniz, iş telefonunuz, şirketinizin adı, adresiniz, şehriniz ve zip kodunuzu istiyor. Aynı zamanda burada size ben bu yukarıdaki bütün Oracle'ın dokümanlarını anladım diyor. Yani kısaca buradaki bölümleri her sistemde olduğu gibi kabul etmenizi bekliyor. Şu anda ekranı durduracağım ve bu bilgileri gireceğim sizin için. Sonra da devam edeceğim. Az önceki listeyi doldurdunuz. O listeyi doldurduktan sonra e-mailinize bir doğrulama linki gönderecek Oracle. E-mailinize giderek o doğrulama linkini tıklamanız gerekiyor. O linki tıkladıktan sonra tekrar e delivery oracle nokta com adresine gidip bu sayfayla karşılaşıyorsunuz. Bu sayfaya geldiğinizde yapmanız gereken şey biraz karışık gibi gözükse de aslında basit. Buraya Primavera Primavera P altı yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve search butonuna basıyorsunuz. Size bu şekilde kocaman bir liste geliyor. Bu listenin arasında bu arada kısaca D L P yan taraftaki Download Package demek. Buradan P altı Primavera P altı Project Management Download Package bölümünü buluyorsunuz ve indirmek istediğiniz versiyonu sisteminize indiriyorsunuz. Bu arada eğer başka programları da indirmek isterseniz gördüğünüz gibi birçok program şansınız var. Yani sadece Primavera P altı değil, aslında Risk Management ya da Portfolio Management ya da Unifier gibi programları da indirebilirsiniz arkadaşlar. Ama biz şu anda bu video gereği Primavera P altı Professional Project Management Tool'unun en son versiyonunu arıyoruz. Bu da gördüğünüz gibi Primavera P altı Professional Project Management on dokuz sıfır sıfır bir. Bunu tıkladığınız zaman bu sizin downloadlar bölümünüze indiriliyor. Buraya gittiğiniz zaman View Item dediğiniz zaman gördüğünüz gibi Primavera P altı Project Management ekini görüyorsunuz. Continue'ye bastığınız zaman size bu şekilde bir liste veriyor. Sizin burada ihtiyacınız olan tek şey Primavera Project Management. Yani aslında documentation'ına ihtiyacınız yok. Sadece Primavera Project Management bölümüne ihtiyacınız var. Bu arada Sizin Primavera'yı çalıştırmanız için elinizdeki bilgisayarın Microsoft tabanlı olması gerekiyor. Mac'te maalesef P altı çalışmıyor. Eğer bilgisayarınız altmış dört bit bir bilgisayar değilse otuz iki bitte çalışan bir versiyonunu indirmeniz gerekiyor P altının. Bunları anladıktan sonra çok basit bir şekilde continue diyorsunuz. Size bu şekilde bir Oracle'ın Standard Terms and Restrictions bölümü geliyor. Burada lisans agreement var arkadaşlar. Sizin bunu okumanız gerekiyor. Bunu mutlaka okuyun. Buradaki kısaca anlatılan şey bu e, limited liability olduğu, yani bunu sadece öğrenmek için kullanabileceğiniz. Bu arada buradaki indireceğimiz P altı tamamen full versiyon. Gayet legal bir versiyon. Yani herhangi bir şekilde problem yaşamayacaksınız. Söylenen, bu listede söylenene göre bunu otuz gün kullanabilirsiniz ama çok daha fazlasını aslında kullanabiliyorsunuz. Neyse, bunu gördüğünüz gibi lisans agreement'ını kabul ettikten sonra continue diyorsunuz. Size bir uh, feedback bölümü açılıyor ama gördüğünüz gibi ben bundan sonrasında sizin için devam edemeyeceğim. Bu bir link bölümü, çok da ihtiyacınız yok. Download bölümüne tıkladığınız zaman programı indiriyorsunuz. Ama tahmin ettiğiniz gibi bende MacBook var. MacBook'tan dolayı bunu kullanamayacağım, bunu indiremeyeceğim. Ama bunu yaparak programınızı indirebilirsiniz. Daha sonra eğer kurulumla ilgili problem yaşarsanız onunla ilgili de bir video çekerim. Ama kurulumu gayet düzgün bir şekilde gerçekleşiyor. Hiç zor değil. Umarım bu video işinize yarayacaktır. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve blogumu ziyaret etmeyi unutmayın. Blogdaki yazıları da okursanız ve yorumlarınızı benden esirgemezseniz mutlu olurum. Bu videonun altına da yorum yazarsanız, böyle videoların devam etmesini istiyorsanız, bu videolarla ilgili yorumlar yazarsanız beni mutlu edersiniz.